Annem babam üniversitedeyken tanıştılar. Sonra buraya yerleştiler. Biz on sene Rusya'da kaldık. Oradayken birinci sınıfı okudum. Sonra buraya geldik. Sporla abim İbrahim yapıyordu. Sonra ben de yapmaya başladım. Boks, atletizm, kickboks. Türkiye ikinciliğim var, birinciliğim var. Kulüpler arasında dördüncülüğüm var. Ve Fenerbahçe Spor Kulübü'ne gitmiştim. Burada dört kardeşiz. Çalışmalarımız güzel. Özgür Hoca ile yapıyoruz antrenmanımızı. Türkiye'yi güzel bulduk. Yüksekova'yı çok sevdik. İleriden buradan gitmeyi düşünüyorum Rusya'ya.
Altı kardeşimle birlikte Yüksekova'da yaşıyoruz şu anda. Ee, Benim babam Rusya'ya, Moskova şehrine inşaat mühendisi olarak üniversiteye gitti. Orada da annemle tanıştılar. Annemle tanıştılar, anlaştılar ve sonra evlendiler. Biz de buraya Yüksekova'ya yerleştik. Babam buralı çünkü. Annem de öğretmenlik okuyordu o sıralar. Annem şu an ev hanımı. Babam da şu an inşaat ustası. Yeni ortaokulu bitirdim ve şu an liseye gidiyorum. Proje okulunda. Spor dalıyla abimin sayesinde abim buraya yoğunlukla geldiği için ben de merak ettim. Ben de bir gün gelmek istedim eğlence amaçlı ama sonra yine bırakamadım burayı. Burası çok enerji katıyor ve çok geliştiriyor insanı. Geçenlerde başka yüzme, atletizm ve güreşle ilgilendim ama yani şu an en çok beğendiğim spor e, kickbox ve karate ve çoğunlukla dövüş sporları. Güreşte il birinciliği ve bölge üçüncülüğü dereceleri aldım. Toplam üç tane dil biliyorum. Rusça, Kürtçe ve Türkçe. Yani Yüksekova güzel bir yer, gelişmekte olan bir yer. Yani normal. Kendimizi geliştirmek için buradan başlayamayız. Yani burada şeylerimiz kısıtlı, yani imkanlarımız kısıtlı olduğu için böyle ileri zamanlarda başka yerlere gitmemiz daha uygun olabilir.
Adım İlter.
Burada ne yapıyorsun İldar?
Söylediğimde Altıken Sport boks torbası şimdi vuracağım.
Çalışmaların nasıl gidiyor?
İyi.
Seviyor musun hocalarını da?
He, severim.
İleride ne olmak istiyorsun?
E, mühendis.
Ki dışarıda gelen sporcularımız da var. Özellikle Rusya'dan gelen dört tane kardeş sporcumuz var. Yani iki senedir onlarla devam ediyoruz. En son Wushu'da ve atletizmde dereceleri vardı bu sporcularımızın. Şu an önümüzdeki süreçte karate ve kickbox üzerinde özellikle derece yapmaya odaklanmışız. Hakikaten de çok güzel bir performans ve yetenekleri var. Bu yetenekler üzerinde de inşallah ciddi dereceler bekliyoruz bu sporculardan.